Evet arkadaşlar, when should we refactor kısmındayız. Ne zaman refactor yapmalıyım? Bu da kaliteli sorulardan bir tanesi ve kaliteli bir cevap bulalım buna. Kitabımızın yazarı demiş ki refactoring is something I do every hour I program. Ben programladığım her saat refactoring yaparım. Ya bu biraz da sizin stilinize kalmış. Nasıl yapıldığını öğrendikten sonra ne zamanı, paternini, yolunu siz oturtabilirsiniz. Ama şöyle bahsedeyim. Beni daha çok sektörden arkadaşlar dinliyor. Hani yaş ortalamasına baktığımda yirmi beş kırk arası tüm kitlem. Ee, ama gençler de var yani. Ee, genç arkadaşlar da özellikle takip ediyor. Onları da baz alarak bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar biz şirketlerde çalışırken atıyorum iki haftalık işler koşarız. Bu iki haftalık işleri şöyle paylaşırız mesela. Deriz ki bir kredi ödeme işi var. Bunu konuşuruz. Kredi ödeme işi tahmini dört günde biter dedim. Mesela iki haftanın dört gününü bu işe harcayacağım. Şimdi bazen işleri oylarken derim ki bu kodu hızlı yazdım ama refactoring de yapacağım. Şimdi şey diyemezsiniz. Önünüzdeki iki haftalık, bundan sonra bir iki hafta daha koşacaksınız ya. Ya ben bu kodu yazdım ama, e, ben şey yapabilir miyim? Bir refactoring task'ı rica edebilir miyim? Çünkü şey, e, bunu yaptım, biraz daha güzelleştirmek istiyorum dediğinizde bir iş biriminiz olacaktır. Her şirkette iş birimi gibi böyle şeyler var, size işleri getiren, nelerin yapılmasını şey yaptığını belli eden vesaire bir birim. Bu adam diyecek ki buradaki kardeşim, ya diyebilir daha doğrusu. Ne refactoring'i ya? O da neymiş? Daha bizim yeni özellik eklememiz lazım. Bu bize bir şey katacak mı? Sen diyeceksin ki aynı açıklayacaksın ama uzun vadede çok karlı falan. Bu diyecek ki no. Aynı bu şeyde. Bu adamla, bu adamlarla kapışmayın arkadaşlar. Bu adamların kafası basmıyor çok fazla. Yani nasıl buralara geliyorlar bilmiyorum ama bu adamlarla böyle bir konuşma yapmak sizin modunuzu düşürecek. İşe sahiplenme arzunuzu düşürecek. E, İleride uygulamanızın kalitesini düşürecek. Bu adam takım için eksidir. O yüzden bu tarz insanları elimine etmek için sen devcisin, tekniği sen bilirsin. Mesela bu işe dört gün yerine e, gider dört buçuk gün verirsin ilk başta devcilerle aranızda konuşup bu yarım gün işi refactor ederek geçirirsin. dört günde işi bitirirsin, yarım gün refactor edersin arkadaşlar. Tabii böyle kötü kişiler karşınıza çıkarsa, bazıları da pamuk gibi oluyor böyle. Yani diyor ki aa, tamam sen diyorsan zaten mantıklı geldi bu açıklama. Ben de az çok biliyorum, araştırdım. Bunu tabii ki yapabiliriz diyebiliyorlar arkadaşlar. Evet. Ama şu tarz tipler de var sektörde, aklınıza bulunsun. Özellikle sektörden arkadaşlar belki günlük, yani gülerek dinlemiştir <laughs> burayı ama öğrenciler için şey tekrar konuşmak istedim. Bir de bize tüyo vermiş kitabımızı burada arkadaşlar. Diyor ki Ee, ilk defa bir şey yapıyorsan yap. Hani kod, kodunu yaz. İkinci defa buna benzer bir şey yapıyorsan e, duplication olduğunu hatırla ama yine yazabilirsin. Üçüncü defa böyle bir şey yapıyorsan dur ve refactor et diyor. Bu rule of three diye bir üçün kuralı gibi bir kural arkadaşlar. Beyzboldan da örnek vermiş. Ben beyzbol bilmediğim için three strikes then you refactor gibi bir bir şey demiş ama beyzboldan anlamam arkadaşlar. Geçtim burayı. Böyle bir örnek vermiş. Yani aklınızda kalsın. Belki karşılaşırsınız böyle bir şeyle yapabilirsiniz. Ee, ve bunu şey <clears throat> statement örneğinde de biraz konuşmuştuk arkadaşlar. Pardon. Statement'da neydi? Mesela H T M L statement eklemiştik, değil mi? H T M L renderlama eklemiştik. Mesela statement diye bir kodum var. Ne yapıyor? Belli bir çıktı üretiyor. Ben bu çıktıyı ileride şey dediğimde H T M L olarak yazdırmaya çalışmam nedir? Yeni bir özellik eklemektir. Bu yeni özelliği buna kolay ekleyebiliyor muyum? Ekleyemiyorum. O yüzden ne yaptım? Komple dizaynı değiştirdim gibi düşünün. Yani e, kodunuza yeni bir özellik eklerken e, code base'inize refactoring yine aklınıza gelebilecek şeylerden olabilir. Ne kadar kolay ekleyebiliyorsun? Kolay ekleyemiyorsan refactor et gibi bir mentaliteniz olabilir arkadaşlar bu tarafta. Bir de son bu bölümü kapatmadan önce şundan da bahsedeyim. E, tabii ki belli şeyleri yapmadan önce hazırlık yapmak çok mantıklıdır arkadaşlar. Onu da şu görselle açıklayalım. Mesela şöyle bir yol var. Tamam mı? Burada şöyle bir yolumuz var. Burası ağaç, ormanlık bir alan. Burası da düz yol. Tabii ki altımda bir araba, motor vesaire gibi bir şey varsa şuradan gitmek çok daha hızlı beni yoluma götürecek ormanlık bir yoldan gitmekse. Ama bunu bilmem için ne yapmam lazım? Bu yolu bilmem lazım. Hani böyle bir yol olduğunu ve böyle bir alternatif olduğunu bilmem lazım. Başta biraz geri gidiyormuşum gibi gözüküyor. Ama şu yola geçince çok daha hızlanacağım ve varma rotama hızlı ulaşacağım. Yani bir işe başlamadan önce ileride neler gelebilir? Hangi özelliklerim var? Tıpkı bir mühendis edasıyla sorgulamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir iş geldiğinde tamam, bu işin isterleri nedir? E, bu işi bitirmem için neler gerekli? İleride şöyle bir özellik de gelecek mi gibi sorularla siz çok daha kaliteli ve çok daha hızlı şekilde bir e, yazılım yapabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Hızlı ilerleyebilirsiniz diyelim ve şurada bırakalım. Görüşmek üzere.